Psikoteknik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımıza Kali Linux nasıl kurulur onu göstereceğim. Kali Linux nedir? Kısaca bahsedeyim. Bir siber saldırı aracıdır. Bununla Instagram hackleme, Android hackleme, iOS hackleme ve Windows hackleme gibi birçok şeyi elde edebilirsiniz. Çok yönlü bir uygulamadır. Hazırsanız başlayalım. Tarayıcımıza old.kali.org yazıyoruz ve enterlıyoruz. Çıkan sitede ikinci seçenek olan Kali Images'e tıklıyoruz. En güncel sürümler en altta olduğu için aşağı iniyoruz. En alttaki seçeneğe tıklıyoruz. Şimdi geldik bilgisayarınıza göre hangisini indireceğinize. 64 bitse bunu, 32 bitse bir alttakine tıklayacaksınız. Benimki 64 bit, buna tıklıyorum. İndirdiğim için iptal ediyorum. Şimdi bunu çalıştırmak için bir sanallaştırma makinesine ihtiyacımız var. Onu da tarayıcıya VMware Player yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Çıkan ilk siteye tıklıyoruz. Yeniliyoruz. İnternet biraz sıkıntılı. Download seçeneğine tıklıyoruz. Olmadı, tekrar basalım. Bu ücretli olanlar. Biz ücretsiz olan Free Product Downloads'a tıklayacağız. Oradan Workstation Player'a tıklıyoruz. Bilgisayarınız Windows'a bunu, Linux'a buna tıklayacaksınız. Benimki Windows. Download Now. İndirdiğim için iptal ediyorum. VMware Workstation'ın kurulumunu size anlatmayacağım. Zaten bir önemi yok. Kurulumu çok basit. Videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdi kuruluma başlayalım Kali Linux'un. Create a new Virtual Machine'e tıklıyoruz.
Buradan install disk image file diyoruz. Browse diyoruz. Buradan indirdiğimiz dosyayı seçiyoruz. Aç. Next diyoruz. Buradan Linux seçiliyken next diyoruz. Pardon, bir şeyi anlatmayı unuttum. Geri. Buradan bilgisayarınız 64 bitse buna tıklayacaksınız. 32 bitse bir alttakini, yani Debian 10X 64 bit ya da Debian 10x'i tıklayacaksınız. Benimki 64 bit. Next. İsmini istediğiniz şey yapabilirsiniz. Ben şimdiki sürümün adını yazacağım. Kali Linux 2020.03. Next diyoruz. Buradan maksimum diski 50 yapıyorum ben. Customize hardware diyoruz. Buradan bunu 2 olarak bırakıyorum. Alttakini 4 olarak değiştiriyorum. En az 2'ye 4 olması gerekiyor. Buradan network adaptörü bridged yapıyoruz. 2'ye 4 olması gerekiyor. Close diyoruz. Finish. Şimdi kurulum başlasın. Play Virtual Machine diyoruz. Seçiyoruz. Enter'lıyoruz. Graphical install'u. Fare yani imleç kayboluyorsa CTRL altta tıklayarak yeniden getirebilirsiniz. Türkçeyi buluyoruz. Türkçeyi seçelim. Bölge Türkiye olarak devam edelim. Klavye olarak ben seçeceğim. İsterseniz F de yapabilirsiniz. Devam.
Adını Kali olarak bırakıyorum. Devam. Alan adını boş bırakıyoruz. Kullanıcı adını Psiko Teknik yapıyorum. Bunu da aynı kullanıcı adını devam. Şifreyi de Psikoteknik yapıyorum. Doğruluyoruz. Bunları unutmayın. İsterseniz bir yere yazın. Çünkü girişte bunları kullanacağız. Yoksa her şey boşuna gidebilir. Yeni bir tane kurmanız gerekebilir. Yardımcı diskin tamamını kullanmasına izin veriyoruz. Devam diyoruz. Yine devam. Tek diski kaydetmesine izin veriyoruz. Devam. Evet yapıyoruz. Devam. Buralar aslında bayağı uzun sürüyor. Ben biraz kısalttım. Buraya karışmıyoruz. Zaten lazım olanlar seçili. Diğerleri sadece tasarımsal olarak birkaç değişiklik var ama böyle işimize yarıyor. Devam diyoruz.
Evet deyip devam ediyoruz. Aygıt elle değil, kendisinin çıkacak olan klasöre doğru direkt gitmesini istiyoruz. Onu seçiyoruz. Devam ediyoruz.
Geldik önemli kısımlardan bir tanesine. Buradan aşağıda olanlardan Install Tools seçeceğiz. Yes diyoruz. Onun da kurulumunu yapıyoruz. Bu şu an yaptığımız o Install Tools dosya aktarımını ve ekranın büyüyüp küçülmesini sağlıyor. Kurulum tamamlandı. Devam diyelim. Kullanıcı adına psikoteknik yazıyorum. Parolam da psikoteknikti.
Player'e bakıyoruz. Tools'umuz kuruldu mu? Evet, kurulmuş. Dosya aktarımı ve büyütme, küçültme yapabileceğiz. Şimdi bir sıkıntı var. Komutları yazdığımızda sudo kelimesi yazmamız gerekiyordu önüne. Bunu kaldırmak için bir rootlama işlemi yapacağız. Bir uç birim açıyoruz, yani terminal. Önce sudo yazıyoruz. Passwd root diyoruz. Enter'lıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Psikoteknik de benimkisi. Enter'lıyoruz. Şimdi root kullanıcısının yeni parolasını yapacağım. Ben de tersi olan TOOR yapacağım. Tekrar onaylıyoruz. Şimdi güncellendi. Oturumu kapatacağız. Oldu mu diye bakmak için root olarak giriş yapacağız. Root parolamızı da Tor yapmıştık. Oturumu aç. Evet, girişimiz oldu. Artık sudo yazmamıza gerek kalmadı. Şimdi de başka bir sorunumuz var. Terminalin hepsi beyaz oldu. Bunu düzeltmek için psikoteknik kullanıcımızın ayarlarını root kullanıcımıza kopyalayacağız. Cd nokta nokta enter ls enter cd home slash psiko teknik yazıyoruz slash enter ls tire la yapıyoruz. Buradan gizli dosyamız olan başrisi dosyasını root kullanıcımıza kopyalayacağız. Copy nokta başrisi slash root Slash yapıyoruz. Enterlayalım. Pardon, hata yaptık orada, boşluk bırakmamız gerekiyordu. Sıkıntı yok. Yine yazalım. Copy nokta başrisi slash slash root slash yapıyoruz. Hatamız evet orasıydı. Boşluk bırakmamız gerekiyordu. Şimdi modum diye bakalım. Yeni bir terminal açalım. Gördüğünüz gibi terminalimiz artık renkli. Son olarak size depo güncellemesini göstereceğim. Tarayıcımıza giriyoruz. Kali repo yazıyoruz. İnternet biraz yavaş. Çıkan ilk siteye tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Buradaki ilk echo ile beraber hepsini kopyalıyoruz.
Kopyalıyoruz. Ardından terminalimizi açıyoruz. Bu size gösterdiğim kolay yöntemi, uzun yöntemi de var. Bunu direkt yapıştırıyoruz. Enter'lıyoruz. Apt update yazıyoruz. Ve güncellememiz başladı. Arkadaşlar, bu video için 3-4 gündür çalışıyorum. Eğer bunun gibi bir videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ne gibi bir video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin.